Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi e, anneme gideceğim. Annem de bu koltuk örtülerinden istedi. Bunlardan alacağım.
Kullandınız mı daha önce?
E, arkadaş aldı ama şimdi anneme istiyor. Annem istedi, onun için alacağım.
Çekme yapmış mı onunki?
Daha kullanmadı, bilmiyorum. Bu şekilde bir sürü deseni, rengi var. Ee, bu şekilde ben şimdi bu ikisini alacağım. Karar verdim. Tanesi seksen beş lira. Şimdi bu ikisini alıp gideceğim. Burada böyle saklama kapları da var. Böyle dolap içi organizerler, düzenleyici, cam tabaklar, terlikler. Burası güzel ya. Battaniyeler varmış. Battaniyeler ne kadar bilmiyorum. Sorarım şimdi. Ben bu iki taneyi aldım. Gidiyorum. Arkadaşlar ben poşeti bıraktım maalesef. Kart geçmiyormuş. Ee, nakit istediler. Nakit de yanımda yoktu. Artık yarın tekrar anneme geçerken alırım, bıraktım. İnşallah satılmaz bunlar. O yüzden şimdi ben gidiyorum. Şimdi pazara gireceğim. Annem bir şeyler istedi. Onları alıp oraya geçeceğim. Tekrardan çekerim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi pazara girdim. Pazardan bir maydanoz, bir de dereotu alacağım. Tabaklar.
Çok güzel ama sade çok güzel. Sade şeyler çok güzel.
Ne kadar yemek tabakları? Ne kadarmış tabaklar?
otuz beşmiş.
Şu yemekler?
Şey yirmi beş diyor şunlara, büyüklere de.
Ha.
Onları bilmiyorum.
Bakar mısın? Tabaklar ne kadar?
Neler? otuz lira yemek tabakları, diğerleri yirmi beş.
Yemek.
Hmm, gördün mü tanesi? Ya.
Bunlar güzelmiş. Şuradan hemen bir maydanoz, bir de dereotu alayım. Sonra gideyim. Bunlar çok iyi oluyor arkadaşlar. Yorganı kaydırmıyor, etmiyor. Fincanlar çok güzel. Fincanlar ne kadar?
Öyle.
elli lira. Asya elli mi onları bırak. Çok güzelmiş.
Ya.
Neyse ben buradan yukarı çıkıyorum. Minibüse biner giderim. Sonrasında da temizlik yapacağız annemde, bakalım. Ee, Perşembe günü Kur'an okutacağız. Anneannem ve dedemin ruhuna. İnşallah Kur'an yani Kur'an hazırlıkları olacak. <clears throat> Bugün temizliğe gideceğim. Yarın da Şeymacım da gelecek. Yaprak saracağız. Burası çok güzel. Burası tam benim hayalimdeki dükkan. İleride Rabbim nasip ederse böyle bir örgü kafe açmayı çok istiyorum. İnşallah. <clears throat> Ay ben gene tıkandım. Nefes nefese kaldım. Neyse. Artık annemlerde çekerim bir şeyler. Evet arkadaşlar, ben geldim. İniyorum aşağı doğru. Ee, anneme yemek ısmarlayacağım. <laughs> Birazcık hazır oldu ama muhtemelen benim de son öğünüm olur bugün. Yemem yani. Buralar çok güzel. İnşallah bu metro kaç senedir bitmedi. İnşallah bitecek. Böyle. Şurası bizim derneğimiz. Bak yakınlaştırayım. Ehader Ev Hanımları Derneği. Hocaları çok kıymetli. Annem de onların içinde. Canım annem. Bu şekilde şimdi ben gideyim. Yemeğimizi yiyelim. Sonra ben tabii bir başla çalışmaya. Bakalım neler olacak. Şu manzara da çok güzel. Telefonum çalıyor. Neyse. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi anneme geldim. Camları silmiş. Hanımefendi hiç duramadı, beni bekleyemedi. Burada dersini de çalışıyor bir yandan. Şimdi ben bu perdeleri asayım. Sonra evin öncesini bir de sonrasını çekeceğim. Çiçeklere bak. Evet arkadaşlar, şimdi annem bu önce yatak odasını düzelteceğiz. Yatağı çevireceğiz muhtemelen. Şu şekilde düz yapacağız. Bir değişiklik. Yorganın yüzünü yıkamış. Yastıkların yüzlerini yıkamış annem. Evet, bir de bittikten sonra bizim Dyson'ımız. Bir de bittikten sonra artık çekerim. Temizlik başlasın.
Evet arkadaşlar, temizlik bitmiş bulunmakta. Şimdi perdelerin bitmesini bekliyorduk. Ne yavrum? Ha, aynen. Neyse takarım. Düğme çıkmıştı da. Bu şekilde perdeleri hallettik. Yatağın altını her yeri sildik, süpürdük. Bitti. Şu poşette ilaçlar var. Burada da annem bahçe şey bahçeli evler diyorum. Biz bahçeli evlerdeyiz ya. Bağcılar Belediyesi'nin ufak tefek hediyeleri olmuş. Doğan Cüceloğlu'nun da kitabını hediye etmişler. Ben kaptım hemen. Yani Doğan Cüceloğlu, Allah rahmet eylesin. Bu şekilde diğer odaları da göstereyim. Burası annemin hol. Çöp poşetini de şuraya taktım. Böyle elimden şey yapanları atıyorum. Böyle. Burası da oturma odası. Şimdi bu perdeleri falan da asmıştım. Ee, bu halıyı da yeni serdik ama böyle kabarmış. Hani bayağıdır e, te, şeydeydi, çatı katındaydı. Sarılı olduğu için böyle e, şey şey duruyor. Hani böyle kabarık kabarık. Böyle minderi koyuyoruz. Sonra birazdan başka bir yere koyuyoruz. Bu şekilde oldu. Yarın da örtüleri alacağım. Bakalım. Bu sandalyeyi az önce annem makineden perdeleri çıkarttı. O yüzden oraya koydu. Böyle oldu. Bakalım son durum artık yarın yaprak sarmaya geleceğim. Daha sonrasında da işte ikramlıklar falan filan olacak. Perşembe günü Kur'an'dan da çekerim inşallah. Evet arkadaşlar, günaydın. İkinci günden herkese merhaba. Dün alamadığım örtüleri almaya geldim. Şimdi dün gri alacaktım ama sonrasında annemle karar değiştirdik. Kahverengi alalım dedik. Ama bakalım desenlerine bir bakayım. Çıkartayım. Bu biraz koyu bunlar. Şöyle. Evet, üç tane aldım ben. Dün alamamıştım, bırakmıştım kartla alışveriş olmadığı için. Şimdi üç adet aldım. Rengi de değiştirdik. Şimdi artık gidiyoruz. Ne haber? Tamam. Yüz vermedi. Ne haber? Çok tatlısın sen ya.
Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi Şeymacığım e, bu elimdekileri alacak sepetle. Daha sonrasında da market alışverişine. İpi sal istersen. Hadi bakalım. Bismillah.
Yasin!
Hadi kız.
Yasin!
Evet arkadaşlar, biz Şeyma'yla geldik. Şimdi market alışverişini de yapalım. Ondan sonra ee, daha beni kimse çıkartamaz. Büyük konuşmayayım da.
Sakin olursan aşkım.
Tam sakinim şampiyon. Evet, bu şekilde. Neyse. Şimdi listeyi çıkar baby.
Çıkartıyorum.
Poşetimiz.
Çay aldım abla.
Çay burada. Tiryaki.
Bundan yarım kilo mu alacağız?
E, yarım kilo var. Bir kilo yok.
Bir kilo yok.
O zaman iki tane al.
Aa var işte şurada bak.
Hı. Tamam. Ne kadar fiyatı?
Bilmiyorum yazmıyor.
Tiryaki.
yüz kırk yedi liraymış.
Neyse. Yarım kilosu yetmiş beş ise o da yüz ellidir.
yüz kırk yedi T L'ymiş.
yüz kırk yedi lira. Neyse biz alışverişimizi yapalım. Daha sonrasında çekerim yine. Tamam. Sıvı yağımızı da aldık. Bak babam gibi illa dizecek oraya. Burada e, pasta servis seti var. Çok güzel. Götüreceğim. Çok güzelmiş. Ay çok güzel. Ne kadar? yüz lira. Bak. Neyse kapalıymış. Ama çok güzel gerçekten. Bu da ayrı. Bunun fiyatı da üç yüz yirmi dokuz T L. Şeymacım da alışveriş yapıyor. Şeymacım ne derdinde, ben ne derdindeyim. Şeker alacak mıydın? Evet arkadaşlar, biz aldık. Ben taşıyorum sadece. Sürüyorum, Şeymacım alıyor.
Ceviz mi? Onu niye aldı?
Zeynep abla diyetteymiş de.
<laughs> Zeynep hocam.
Cevizle alerjisi. Evet Zeynep hocam.
Ha.
Ama bence şey hiç güzel değil ya.
Şurası daha kaliteli duruyor.
Şurası evet.
Şurası çok ama aslında şey de düzgün de.
Keçe de aslında.
Görünümü biraz şey.
Keçe değil mi bu?
Hı hı.
Hı.
Mustafa'ya söylesem der ki ben yaparım bunu.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim alışverişimiz bitti. Bu kadar. Normalde ben margarin asla kullanmıyorum ama annem aldırdı.
Baklava yaptı ya, üzerine dökmek için.
Baklavanın üstüne hani tereyağı dökülüyor ama annem margarin demiş.
Evet, onu döküyor.
Böyle şimdi biz gidiyoruz. Gene çekerim. Evet arkadaşlar, şimdi biz alışverişin sonunda Arife çocuklarla birlikte e, arasın çocuklara eğiliyoruz. Ne yapalım ya? Alperen'le Göktuğ'u sallıyoruz. Biz de birazcık dinlenelim. Daha sonrasında da yaprak zamanı. Yaprak saracağız. Gerçi annemin arkadaşları gelmiş. Onlar sarıyor. <laughs> İyi tamam, hadi annem çağırıyormuş Emir büyük yerden. Hadi bakalım. Bunları alalım gidelim. Evet arkadaşlar, biz geldik, market alışverişini yaptık. Biraz da sardık. Sonrasında çay falan demlemişti annem. Arkadaşları da vardı. Şimdi tekrardan devam ediyoruz.
Deseydin çekiyor.
Ne anne söyle.
Babaanne, bunu eve
Saadet Hanımlara deseydin diyorum.
He.
götürmeyeceğim.
Sizi çekip şeye koyuyorum diyor.
Orada bizde yok.
İzler onlar.
Sizde yok mu?
Şöyle mi?
Evet.
Aşkım kasaptan ya da alttan şey aldı. Geçen sene yaptığımız vardı ya fırına.
Ay, mandalinalı yaprak sarması.
Kuşbaşı kuşbaşı.
Al eline göster bize.
Ha, aynen. Annem diyor ki baharatlı dedi.
Hadi onu da ye.
Senin yaptığından istiyor Alperen.
Hayır göster. Al eline.
Tamam, yanında pilav yapacağız.
Bakayım. Ay, El Göktuğ yaprak sardı.
Yok şey.
Koy buraya.
Yok.
Mandalinalı yaprak. Teşekkür ederiz.
Rica ederim kanka.
Rica ederim, öpücük at bana.
Ben de inanırım. Hı?
Oy kurban olurum.
Seni veren Allah'a ölürüm ben aşkım.
Hala.
Evet arkadaşlar, Göktuğ şimdi kurabiye yapıyor.
Öyle yoğur halacığım.
Böyle mi?
Evet, yoğur halacığım.
Biraz daha yuvarlak yap. Öyle.
Neyse o da olur. O da yenir.
Bakayım.
Yılan.
Yılan mı yaptın?
Evet. Nereye koyacağım?
<laughs> Senin o güzelliğini yiyeyim. Bana ver.
Bu ne şimdi?
Giren.
Yılan. Tamam. Bir daha yapacak mı?
Evet.
Hadi yap bir daha. Mutfağımızın dağınıklığı yalnız. Evet.
Böyle mi?
Hı hı. Elinde böyle yuvarlak yuvarlak yap.
Hı, böyle mi?
Halası göster.
Böyle yapalım bak. Böyle aldın ya. Böyle yap. Bak böyle bastır. Bastır. Böyle eline, elime bak. Elime bak. Böyle yap.
Aa, evet.
Evet yap hadi. Elini böyle. Heh, heh.
Oy.
Aferin benim paşama.
Böyle
Bakayım.
Heh, yap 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 halam. Aferin sana.
Bakayım aşkım.
Bak oldu. Bak çok güzel oldu.
Aferin. Göster elinde.
Senin elini yaradana.
Tamam. Öpücük at bir de. Evet, şimdi de Alperen yapıyor.
Abi bak abine bak.
Ay çok güzel. Bakayım Alperen.
Kurabiyeyi bir yapaydım.
ben yapacağım.
Aa bak bu ne şimdi?
Kurabiye.
Kurabiye. Kurabiye. <laughs>
Anası ne ki?
Evet arkadaşlar, baklavamız pişti. Şimdi böreğe bakıyorum. Şey pardon, börek diyorum. Yufkaya. Aa konuşamadım. <laughs> Ne bu ya? Kurabiye. Bir tık daha. Biraz daha olabilir. beş dakika sonra olacak. Evde bir çalışma, bir ummalı çalışma anlatamam size. Ay çok yoruldum. Neyse olsun da bu. Günaydın. Evet, bu vlog biraz uzun bir vlog oldu. Bugün üçüncü gün. Şimdi ekmek almaya gidiyorum. Bir de Göktuğ Ozmo istedi. Ama Ozmo almayabilirim. Öyle yani. Bugün artık son. Hazırlıklar falan başladı sabahın altısında. Öğlen namazından sonra gelirler zaten. Hava da yağmurlu. Çok da güzel.
Bir tane tandırdan verir misin?
Evet arkadaşlar, ikramlarımız hazırlandı. Burada baklavamız, poğaçamız, kurabiyemiz, böreğimiz, yaprak sarmamız ve mercimekli köftemiz var. Birazdan da tabakları falan hazırlayacağız. İkramlar bu kadar. Rabbim kabul etsin inşallah. Şimdi artık giyineyim, hazırlanayım. Birazdan gelirler.